Ha? Gitmedin mi? Baban mı kesiyor? Süper ya. Benim de tıraş yapsın. Tamam. Ben tıraş yap yavrum.
Şöyle alacağız şimdi kartlarımızı. Şimdi bunları çıkartıyoruz. Öyle değil, öyle değil. Değil mi? Ne yapıyoruz? Düzgün bir şekilde. Tamam. Şimdi amacımız ne? Ne yapıyoruz? Bu kenarı siyah, ortası beyazı görüyorum. Ne yapacaksın? Şunu alıp ters çevireceksin. Ne yapacaksın? Onu buraya koyacaksın.
Oraya koyacağım. Buraya bakıyorsun sen de buraya.
Şunu koyacaksın.
Sen de bunu koy. Heh.
Heh, aferin sana.
Şak diye buldum.
Evet, amaç burada bu kartın bu şeklini aynı şekilde burada en hızlı şekilde yerleştiren olacak.
Hemen hemen başlıyoruz. Hadi yapalım bakalım. Beyaz şuraya koyuyoruz.
Beyazı alacaksınız. Evet başkanım size.
Buraya koyuyoruz. Ondan sonra
Beyaz siyah. Üstte siyah gelecek, altta beyaz olacak.
bu muydu?
Üstte siyah.
Ha, üstte siyah.
Evet.
Ha, tamam, bu şekilde olacak.
Şimdi ne olacak? Siyah beyaz gelecek.
Şimdi bu mu olacak?
Evet. Şimdi hepsini kullanabilirsiniz.
Ha, hepsi var yani.
Evet. Şimdi üstte sade beyaz olanı alacağız. Sol üst köşeye.
Sade beyaz olacak. Yine beyaz. Şöyle
Ondan sonra dışı beyaz, ortası siyah.
bunu koyuyoruz.
Sonra bir o zaman siyah.
Şu var. Yine beyaz koyacağız.
Tamam.
Değil. Neyse. Hepsinde var. Pandemi kuralları çerçevesinde Osmangazi Belediyesi bilgi evlerini, sosyal gelişim merkezlerini açtı ve çocuklarımızın gelip burada eğitim alması için zemin hazır. Burada çocuklarımız gelip serbest olarak ders çalışabilirler. Kütüphaneden faydalanarak kitap okuyabilirler. Kitabı alıp evine götürebilirler. Yine hocalar eşliğinde pandemi kurallarına uygun olarak akıl zeka oyunları, gitar, ney tarzı bu tür derslere burada katılabilirler. Hüdavendigar Bilgi Evi, Emek Bilgi Evi ve Demirkapı Bilgi Evi'nde bu çalışmaları sürdürüyoruz. Çocuklarımıza başarılar diliyoruz.